Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Mira'yla meyve tadım videosu çekeceğiz. Ben böyle tabağa bir sürü meyveler hazırladım Mira için.
Bakın çilek, mandalina, muz,
Evet.
a, üzüm, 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 üzüm.
Üzüm. Evet, onlar üzüm.
Hepsi üzüm bunların.
<laughs> Başka ne var burada? Armut var, elma var.
Merhaba.
Evet, nar var. Bir de avokado var, değil mi?
Evet.
Ben Mira'nın gözlerini bağlayacağım. Sonra bu meyvelerden...
Ya bu, bundan da yiyeceğim anne ben.
Evet. Sonra Mira'ya meyvelerden vereceğim. Bakalım Mira gözleri kapalıyken bunların hangi meyve olduğunu anlayacak mı tadından?
Anneciğim.
Anlayacağım. Hadi bakalım, göreceğiz. Evet, Mira'nın gözlerini kapattım. Şimdi Mira'ya bir meyve vereceğim. Bakalım tadından anlayabilecek mi hangi meyve olduğunu. Gözlerini açmıyorsun sakın, tamam mı?
Açmayacağım. Ver ağzıma.
Ye bakalım. Hangi bu meyve?
Çilek.
Çilek mi?
Evet, çilek.
Aferin sana, bildin. Şimdi başka bir meyve tattıracağım sana. Acaba hangisini alsam? Acaba hangisinden versem? Bence, bence şundan vereyim. Bakalım bilecek mi?
Bileceğim.
Nasıl, güzel mi tadı?
Evet. Bu ne?
<laughs> Benim sana sormam lazım. Ne bu? Hangi meyve acaba? Bir tane daha vereceğim.
Hmm. Yeşil.
Evet, üzüm. Bir tane daha ister misin?
Beğendim tabii. Evet, isterim.
Beğendiysen bir tane daha verebilirim.
Bu da armut.
Hayır, o da üzüm. <laughs> Nasıl armut oluyor? Az önce yediğim meyveden. Tamam, başka bir meyve vereceğim sana şimdi, tamam mı?
Tamam.
Acaba hangisini versem? Evet. Mira'ya şundan vereceğim şimdi ben. Aç ağzını bakalım kocaman. Evet. Hepsini ye bitir, sonra söyle, tamam mı hangi meyve olduğunu.
Tamam. Bitirdim.
Bu, bu muz.
Muz. Evet, aferin sana. Bildin. Şimdi sıradaki meyve hangisi olsun? Bence şu olsun. İsmini söylemeyeyim, Mira duyar yoksa.
Hadi ver.
Aç bakalım ağzını. <laughs>
Bir de
Çok tatlısın, kedi gibi.
bu ne?
Bu ne acaba? Anlayamadım mı? Bir tane daha vereyim mi? Açmak yok gözlerini.
Anladım.
Hangi meyveydi o?
Hmm, armut.
Bir tane daha vereceğim. O en sevdiğim meyve aslında. Kapat gözleri, sakın açmıyorsun. Hayır, bakmak yok. <laughs> Hile yapıyorsun.
Bakmıyorum ya. Bakmıyorum. Bu ne?
Tamam. Bir tekrar vereceğim.
Bu armut ne?
Ağzını aç. Ağzını aç. Tekrar vereceğim. Bakmak yok sakın.
Bakmıyorum.
Hadi bakalım hangi meyve acaba bu? Nasıl bilemezsin ya?
Bileceğim, dur ağzımda güleyim de.
Çok sık sık yediğin bir meyve. İyi düşün bakalım.
Hmm. Bu, bu, bu. Bilemedim ismini.
Bilemedim. Tamam, neyse, bir tanesini bilemedi. Hangi meyveydi biliyor musun o? Elma.
Elma.
Aa, nasıl bilemezsin? Hadi bakalım devam edelim. Sırada şundan alalım bakalım, bunu bilecek mi acaba? Aç bakalım ağzını. Düşün bakalım. Neydi bu yediğin?
Hmm. Elma.
Elma mı?
Evet.
Hayır. <laughs> Sen nasıl bunları karıştırıyorsun?
Neymiş?
Sakın yüzünü, gözünü açmak yok.
Aynen. Ne? Açmıyorum ya.
Kocaman aç ağzını, bir tane daha vereceğim.
Ne? Neydi?
Bir tane daha vereceğim. İyice düşün, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Hmm.
İyi düşün bakalım.
Düşüneceğim.
Çok güzel. Çok seviyorsun sen bunu.
Bu da, bu da armut.
Evet, armut. Aferin sana, bildin. Evet. Sıradaki meyveye gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki meyvemiz şu olacak. Uzun zamandır bundan yememiştik. Tam mevsimi. Bir aç ağzını bakalım. Tat bakalım. Hangi meyve? İyi düşün bakalım.
Hmm.
Hmm. Bu nar.
Nar. Evet, aferin sana. Bak bunu nasıl bildin.
Hepsini biliyorum anne ben. Hepsini yiyeceğim şimdi.
Evet, aferin sana.
Anne gözümü açmadım. Gözümü açınca da gözümü kapatıyorum.
Tamam, kapat. Açılmasın, tamam mı? Sakın bakma. Evet.
Bakmayacağım.
Aferin sana, bakma. Şimdi düşünüyorum ne versem acaba? Şundan vereceğim.
Ne o?
Söyleyemem. Şundan vereceğim arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakalım ne tepki verecek. <laughs> Bir bakalım. <laughs> Ne oldu? Neydi annem o?
Bu ne?
Sakın açmak yok, açmak yok. Ne bu öyle? Ekşi mi?
İki.
Neydi bu? Ne bu, bu ekşi? Ne olabilir bu sence?
Gözümü açıp bakacağım bir.
Tamam, gözünü aç bak bakayım neymiş.
Bu ne? Limon mu bu?
Limon, evet. Sana şaka yapmak istedim.
Yani ne yaptın sen?
Şaka yaptım annem. Tamam. Evet arkadaşlar. Sırada şu meyvemiz var. İsmini söylemiyorum. Bakalım bunu bilecek mi? Aç bakalım ağzını.
Hmm.
Neymiş acaba? Neymiş Mira?
Hmm.
Tahmin et bakalım.
Mandalina.
Evet, mandalina. Aferin sana. Evet arkadaşlar, son bir meyvemiz kaldı. Bakalım bunu bilecek mi? Bunun tadını sevecek mi acaba? Çünkü Mira bundan ilk defa yiyecek.
Anne bu çilek mi?
Normalde sevmediği için hiç yememişti.
Çilek mi anne bu?
Hayır, çilek değil. Başka bir meyve vereceğim sana.
Anne ama çilek de var.
Çilek verdim ya sana.
Yeni var çilek.
İyi tamam, hadi bir, bir tane daha çilek verelim. Hadi bakalım bunu ye. Bundan sonra son meyveyi vereceğim sana, tamam mı? Bakalım ne olduğunu anlayacak mısın? Ben de bu meyveyi hazırlayayım hemen.
Hmm. Bu çilek. Bildim.
Arkadaşlar.
Bildim anne.
Bakalım bunu bilecek mi?
Bildim bu çileği bak.
Çilek. Ay, evet aferin bildin. Ay düşecek anneciğim.
Anne dur.
Düşüyordu, ne yapıyorsun?
Aha.
Aç ağzını. Kapat. Bakalım beğenecek mi? <laughs> Ne oldu? Hemen çıkardın.
Bunu beğenmedim.
İyi. Son meyveydi. Çıkar bakalım şimdi gözündekini.
Ya bu ne? Anne şimdi ben sana yapacağım.
Neymiş bu? Bu avokado aşkım. Sevmedin mi?
Sevmiyorum.
Ama çok acı mı?
Acı. Çok kötü.
Evet. Ben de aslında pek sevmedim bunu. Ama çoğunu bildin aşkım. Aferin sana. Şimdi istediğin gibi yiyebilirsin onları. Ye bakalım. Hangisini en çok sevdin?
Bunu.
Çileği mi? Tabii çileği kim sevmez ki, değil mi? Başka hangisini seviyorsun? Nar seviyor musun anneciğim? En sevdiğin hangisi? En sevmediğin hangisiydi? Avokado değil mi?
Bu da.
Limon bir de
Evet koydu.
avokado.
Limon da.
<laughs> Limonu çok ekşiydi değil mi?
Kedi kedi değil.
Hadi ye bakalım, afiyet olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Mira, bir şey demek ister misin? Söyle bakalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.